Bak ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Sana bu işi bitirelim, uzatmayalım derken aslında ben tam da bundan bahsediyordum. Sen hala bir şeyler için çabalıyorsun. Her geçen gün duyguların bana karşı daha da büyüyor.
Bunun adı aşk değil Somer. Senin korktuğun şey bu değil. Sen beni sevmekten korkuyorsun. Ben seni seversem bana teslim olacağından korkuyorsun. Annene haykırdığın şeyi hatırlıyorum. Türkan'ı asla sevmeyeceğim demiştin.
Evet. Fikrim hala değişmedi.
Birbirimizi daha yeni tanıyoruz. Niye bu kadar önyargılısın bana karşı? Türkan'ı asla sevmeyeceğim demene iten şey ne? Sevgisizliğe yemin mi ettin?
Ben sevmenin de, sevilmenin de ne demek olduğunu çok iyi biliyorum Türkan.
Öyle mi? Bunu söylediğine göre birini çok sevmiş olmalısın.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.